Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan, bağımsızlığının 30. yıl dönümünü askeri geçit töreniyle kutladı. Türkmenistan'da ekonomik kriz ve pandemi ortamında, tarihi 4 yıl önce değiştirilen 27 Eylül'de Bağımsızlık Günü kutlandı. 2018 yılına kadar bu tarih, ülkenin bağımsızlığının ilan edildiği gün olan 27 Ekim'de kutlanıyordu. Devlet televizyonu, Ashgabat'ta yakın zamanda açılan bir hükümet kürsüsü önünde 27 Eylül askeri geçit töreni yapıldığını bildirdi. Geçit töreni Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ve diğer üst düzey yetkililer tarafından izlendi. Geçit töreninde Türkmenistan Silahlı Kuvvetleri personeli yürüyüş yaptı ve askeri teçhizat gösterildi. Tarafsız bir ülke olan Türkmenistan'da yeni silahlar gösterdi. Geçit töreninin başında ordu yemin etti. Platforma Halk. Vatan. Büyük Başkomutan sloganı asıldı. Cumhurbaşkanı tarafından onaylanan bayram etkinlikleri programının 27 Eylül'de Ashgabat'ta sanat ve kültür çalışanlarının katılımıyla bir konsere ev sahipliği yapması bekleniyor. Tören eylemleri 28 Eylül'de Ordu'nun Halkın Hafızası Anıt Kompleksinde ödüllendirilmesiyle sona erecek. Sıradan Türkmenler Bağımsızlık Günü'nü nasıl kutlar? Radyo Azatlık muhabirleri, bölgelerde bayram havasının olmadığını ve yerel halkın yalnızca gıda kıtlığı ve hastalığın yayılmasıyla ilgili sorunlarla ilgilendiğini bildiriyor. Azatlık'ın Mari muhabiri, bu bölgede büyük bir kutlama yapılmadığını bildiriyor. Ona göre, televizyonda gösterilmesi planlanan bayram törenleri birkaç hafta önce çekildi ve hükümet çalışanları tarafından zorla seyirci olarak katıldı. Muhabir, pazartesi günü Mari sokaklarında bağımsızlık gününe adanmış posterler ve şenlikli üniformalı trafik polisi dışında hiçbir şeyin tatili hatırlatmadığını söyledi. Bütün kurumlar kapalı, sokaklarda kimse yok. Tatil gibi görünmüyor. Eskiden insanlar bayram şenliklerinde dışarı çıkarlardı ama şimdi yüzlerinde sadece özlem ve hüzün var. Koronavirüs nedeniyle insanlar sevdiklerini kaybediyor. Birçok aile vefat etti. Her evde anma töreni yapılıyor dersem yanılmış olmam. Hükümet bunu tanımasa da ölü sayısı çok yüksek, dedi. Ancak Radyo Azatlık muhabirleri, doktorlara ve sakinlere atıfta bulunarak çok sayıda hastalık ve ölümle ilgili. Ayrıca koronavirüsü tanımayan yetkililer karantina kısıtlamaları kapsamında çarşıları ve perakende satış noktalarını kapattı. Bayram için çarşıların ve özel dükkanların açılmasını bekliyoruz. Ancak bu beklentiler gerçekleşmedi, dedi. Türkmenabat'taki bir Azatlık muhabiri de pandemi nedeniyle bayram etkinliklerinin iptal edildiğini duyurdu. Ona göre şehirde sadece mini marketler açık ve tüm çarşılar ve özel dükkanlar kapalı kalıyor.
Muhabirlerin bildirdiğine göre, tatil vesilesiyle kamu sektörü çalışanlarına bir hafta önce maaşlar ödendi, ancak nakit sıkıntısı nedeniyle halk maaşlarını öderken yine sorunlarla karşılaştı. O arada muhabirimize göre, tatil olmasına rağmen 27 Eylül'de bütçe kuruluşları ve kendi kendine yeten kurumların çalışanları zorla pamuk toplamaya gönderildi. Azatlık muhabiri, Türkmenabat pazarlarında bu yıl bayram vesilesiyle sübvansiyonlu ürünlerin satışı için gıda fuarı düzenlenmediğini de kaydetti. Ancak bazı sakinler bunu umarak sabah saatlerinde şehir pazarlarına geldi. Muhabirimiz Doğu bölgesindeki gıda krizini ağırlaştırdığını bildiriyor. Buna bağımsızlık tatili denilemez. İnsanların üzgün yüzleri var. Sevinç yok, diyor bir Türkmenabat sakini, yiyecek bir şey yokken kimsenin kutlama yapmak istemediğine dikkat çekiyor. Birçok aile, tatilden önce olduğu yerde hayatlarını zorlukla sürüklemektedir. İnsanlar ekmek için zor para bulamıyorlar. Farap Etrap'tan bir başka Azatlık muhabiri, kolluk kuvvetlerinin yerel özel tüccarlardan fiyatları düşürmelerini talep ettiğini, ancak kayıplardan korktukları için ticareti durdurduklarını bildirdi. 100 Manat Türkmenistan devlet medyası gıda krizi ve büyüme hakkında haber yapmıyor. Koronavirüs hastalıklarının